Beyin damar hastalıklarının kapalı yöntemle tedavi edilmesiyle ilgili Dünya Canlı Cerrahi kursunu bu sene Çin'de yapıyoruz ve Türk doktorları olarak dünyadaki hekimlere bu alanda eğitim vereceğiz.
Dünya Canlı Nörovasküler Konferansı her yıl başka bir kıtada düzenleniyor. Bu yıl 13.sü Çin'in Şangay kentinde gerçekleşecek. Türk hekimler beyin damar hastalıklarının tedavisini anlatacak.
Bir Türk girişimsel nöroradyolojisi, yani beyin damar hastalıklarının ameliyatsız tedavisini yapan tıp alanı, Türk tıbbında dünyada gerçek lider olan alandır. Birçok modern beyin damar hastalıklarının tedavisi son 20 yıl içinde bu ülkede geliştirilmiştir. Ve bütün dünyaya Amerikalı doktorlar dahil, Avrupalı doktorlar dahil buradan öğretilmiştir. Bu liderlik öyküsünün devamı olarak işte 20 yıl önce canlı cerrahi kursları düzenlemeye başladı.
Canlı cerrahi yayınıyla beyin damar baloncukları, tıkanıklık ve darlıklar, inme ve beyin kanamasına yol açan hastalıklar hepsi kapalı yöntemle tedavi ediliyor.
Ankara'dan da canlı yayın yapılacak ve Çin'de hekimler bunu salonda seyrederek eğitim alacaklar. 3500 kadar hekimin katılması bekleniyor. Çoğunu da geliştiren Türk hekimleri olduğu için burada biz de çok aktif bir rol alıyoruz.
Ankara'dan kapalı ameliyatları Profesör Doktor Işıl Saatci, Profesör Doktor Civan Işlak ve Profesör Doktor Osman Kızılkılıç gerçekleştirecek. Çin'de de Profesör Doktor Saruhan Çekirge ve Profesör Doktor Naci Koçer süreci adım adım anlatacak.
Öncelerde tek yöntem açık ameliyatlardı. Yani kafanın açılarak yapılan ameliyatlardı. Ama son 20 yıldan fazladır ki artık kafa açılmıyor bu tip işler için. Özel durumlar haricinde çoğunu biz damar içinden giderek, yani kapalı yolla çözebiliyoruz bu problemleri.
Etnospor.